Kaşık saldım hayrana, kızlar çıktı seyrana. Aldanmayın genç kızlar, 3 gün kaldı bayrama. Evinizin önü kavak, kavan yaprağı ufak. Dilerim müdam Mevla'dan, yüzünüze telli duvak.
Yurdumuzun her köşesinde de evden eve hatta köyden köye gidilerek bayram ziyaretleri yapılır. Bu arada el öpüp armağanlarını ve bayram harçlıklarını alan çocuklar bayram yerlerine koşarlar. Onlar için bayramın tadı asıl burada çıkar. Bayramın tadını çıkaran yalnız çocuklar değildir. Genç kızlar ve erkekler de bayram ziyaretlerini bitirdikten sonra kendi aralarında toplanıp eğlenirler. Ege yöresinde akla gelen ilk eğlence salıncak kurmaktır. Kızlar salıncak iplerini alarak nerede büyük ceviz, kavak veya çınar ağacı varsa orada toplanırlar. Salıncaklar kurulduktan sonra sırayla birbirlerini sallarlar. Bir yandan da kendi aralarında şakalaşarak, türkü söyleyip, oyunlar oynayarak eğlenirler.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Gaydırıp ufak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin koca işe. Kaydır maydır Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin koca işe.
Yayla yollarında yürüyüp gelir. Oy gelin, oy gelin, ay gelin. Allah şalvarını sürüp gelir. Aman aman aman. Allah şalvarını sürüp gelir. Aman aman aman.